Numaralanmış cümlelerin hangilerinde soru anlamı zamirle sağlanmıştır? Arkadaşlar, bir soruya verilecek cevap sıfat tamlaması ise o sorunun geçtiği cümlede soru anlamı sıfatla sağlanmış olur. Yine bir soruya verilecek cevap herhangi bir zarf ise o sorunun geçtiği cümlede soru anlamı zarfla sağlanmış olur. Bir soruya verilecek cevap isim ya da zamir ise o cümledeki soru anlamı kesinlikle zamirle sağlanmış olur. Ayrıca bir cümlede soru anlamının zamirle sağlanabilmesi için cümlede mi soru ekinin de olmaması gerekir. Şimdi cümlelerimize bakalım. Yine ne işler açtı başımıza? Bu cümlede geçen ne sorusu nasıl anlamına gelmektedir? Nasıl anlamına gelen ne sorusu her zaman soru sıfatıdır ve bu cümlede soru anlamı sıfatla sağlanmıştır. Zaten bu soruya bir cevap vermek istersek cevabımız da sıfat tamlaması olur. Ne işler yani nasıl işler, iyi işler, kötü işler, karışık işler gibi verdiğimiz cevaplar hep sıfat tamlaması olur. Dolayısıyla bu cümleyi geçtik. Bu işleri bitirmek için ne kadar süre istiyorlar? Şimdi bu cümlede geçen ne kadar sorusu bir isme yöneltilmiş, süre ismine, ne kadar sorusu isimlere yöneltildiğinde daima soru sıfatı olur. Zaten bu soruya verilecek cevap da bir sıfat tamlaması olur. 2 gün süre, 3 gün süre, 3 ay süre vesaire, bunların hepsi sıfat tamlaması olur. Dolayısıyla bu cümlede de soru anlamı sıfatla sağlanmış oldu. Oyunun kaçıncı bölümü sahnelenirken elektrik kesildi? Şimdi kaçıncı sözcüğü sorusu dikkat ederseniz yine bir isme yöneltilmiş. Bu bir soru sıfatıdır. Zaten bu soruya bir cevap vermek isterseniz cevabınız bir sıfat tamlaması olur. 3. bölüm, 5. bölüm gibi. Dolayısıyla bu cümlede de soru anlamı sıfatla sağlanmış oldu. Hangimiz bu durumda yalnızlık duygusuna kapılmayız? Hangimiz sorusuna bir yanıt vermek istersek, yanıtımız ya bir kişi zamiri ben, sen, o, biz, siz, onlar ya da bir kişi ismi olur. Ali, Ahmet, Mehmet, Ayşe gibi. Bir soruya verilecek cevap herhangi bir zamir veya herhangi bir isim ise o soru kesinlikle soru zamiridir ve o sorunun geçtiği cümlede mi soru eki yok ise o cümlede soru anlamı zamirle sağlanmış olur. Burada mi soru eki de yok, soru zamirimiz de var. Dolayısıyla bu cümlede soru anlamı zamirle sağlanmış oldu. Aklınızı çelebilmek için size neler anlattı? Şimdi neler sorusuna bir yanıt vermek istersek örneğin şöyle bir yanıt verelim. Hikayeler. Bu yanıtımız ya bir isim olacaktır ya da bir zamir olacaktır. Hikayeler yanıtını verdik. Bu bir isim oldu. Bir soruya verilecek cevap isim ya da zamir ise o soru kesinlikle soru zamiridir. Dolayısıyla neler sözcüğü burada soru zamiri ve bu cümlede mi soru eki de olmadığı için bu cümlede soru anlamı zamirle sağlanmış oldu. Dolayısıyla bizim cevabımız da E seçeneği oldu arkadaşlar.